Çirkef ve kötü bir kadın yapmış, anladın mı? Şu an söyleyeceklerimi bana söylettiriyorsunuz ya. Hani lanet olsun, yok sigara almış bana. Vay benim halime arkadaşlar, vay benim halime ya. Nefret ettim. Bak ben sıramı Yaren'e verdim. Niye? Yaren'in borcu var diye. Olmuyor, ben yapamıyorum. Ben burada ağzımı açıp konuşmayacaktım. Ama bugün gerçekten önüme çıkan yayınlara da çok doldum artık. Kimse gerçeği konuşmuyor. Kimse hiçbir şey konuşmuyor. Orada diyor ki bir tane kız var ya. Diyor şey diyor. Ben onun arkasında durdum. Ben onun yanında durdum. Şöyle yaptım, böyle yaptım. Ne yanında durdun ya? Nerede yanında durdun ya? Sen şey diyen değil miydin? Yürümediği bir o kaldı. Yok işte orada toplanıyoruz, bir şey konuşuyoruz. Şey diyorlar işte, yok vasıfsız, yok şöyle eleman, bilmem ne eleman. Bunlara katılan sen değil mi? Yani Allah aşkına ya. Ha, bu nasıl bir döneklik ya? Bu sosyal medyadan ve kitlesi olan insanlardan öyle korkuyorsunuz ki. Korkun ama. Bak gerçekten. Ama ben şunu da biliyorum. Şunu da biliyorum. Şu anda olsaydı, tamam mı? Şu anda olsaydı bu cesarette bulunamazdım. Bu cesarette çoğu bulunamazdı. Bak gerçekten diyorum. Çünkü sosyal medyaya göre gidiliyor. Ve ben sosyal medyaya göre gidiliyor gibi gösterilen insanım. En çok hedef alınan da benim. Ve sosyal medyaya göre başından beri gitmeyen de benim. Sosyal medyaya göre gidiyormuşum. İlk başlarda biz Tolga ile iyi değildik. İyi değildik, çok iyi değildik. Böyle olamadık, anladın mı? Çünkü neden? O evde zaten psikolojim bozuluyor. Zaten bozuluyor o insanlar yüzünden. Bir de oradan manipüle edilince tam oluyor. Çıkıyor iftiracı kadın, tamam mı? Neymiş yılbaşı bölümü? Bak yılbaşı bölümünden bahsediyorum. İftiracı olduğu şeyleri saydım. Gamzesi estetik olayı var. Gidiyor işte bölümün esnasında şey diyor ya, ben edit için bakış atıyormuşum. Yok işte inşallah birinci ben olur diyormuşum falan filan diyormuşum ya. Ama sonrasında yayında diyor ya birbirlerini seviyorlar. Bak anlayabilirsin, anladın mı? Ne kadar yalancı bir insan olduğunu anlayabilirsin yani bundan. Yılbaşı bölümü de orada gene Tolga'yı doldurmaya çalışıyor. Yok işte merdivenlerden çıkarken işte şuna gidiyorum dedi. Öyle bir şey yok mesela. Olmayan şeyi uyduruyorsun. Yok ben seninle iyiymişim de yayında diyor bunu da. Ben ailevi şeylerimi anlatıyormuşum da. Yok kardeşimin hasta olduğunu söylemişim da. Ben kardeşimin hasta olduğunu yayında söyledim bu arada. Sana gelip özel olarak söylemedim. İkincisi de ailemle benim hiçbir ailevi problemim olmadı. Bunu duyan şu an annem bile ne diyor bu diyor ya. Yok neymiş annemin selamı var diyormuşum. Annem seni çok seviyor diyormuşum. Annem geldi bana bu ne diyor ya diyor. Hani ne diyor ya? Sen ne anlatıyorsun ya? Sen ne arkadaşlığımız olmuş? Seninle arkadaşlığımız olsa sen başından beri gidip grup içinde beni çekiştirir misin yayında?
Ben seninle arkadaş değildim. Ben o kadar iyi niyetli bir insanım ki ben senin hakkında hiç kötü konuşmadım, biliyor musun? Aç bölümleri izle. Her zaman o senin yanında olduğun, savunduğun insanlar var ya. Bugünkü bölümde falan hani birlik olduğun insanlar var ya. O insanlar senin karşısına aldığında bile ben seni savundum. Senin sevgilin bile seni yerle bir etmeye çalıştığında, senin sevgilin bile senin hakkında kötü konuştuğunda ben seni savundum ya. Ama sen böyle bir insansın işte. Ya iyi niyeti görmeyen bir insansın, anladın mı? Ve görme de gerçekten umurumda değil. Çünkü asıl istediğin iyi niyet falan değil. Tek istediğin prim. Tek istediğin bir yerlere gelmek. Burada sabah akşam yayındasın. Beni paradan vurmaya çalışıyorsun. Ben burada paracı bir insan olsam sabah akşam yayın açarım ben burada. Haftada bir yayın belki açıyorum, belki açmıyorum. Bu önceden de böyleydi. Beni bilen bilir yani. Ben burada hiçbir zaman böyle sabaha kadar yayın açmadım. Bir de şöyle bir şey var. Acılarım, acılarım, acılarım. Herkesin acıları var. Hepimizin herkesin acılarına saygısı sonsuz. Ama seni bu acılar çirkef ve kötü bir kadın yapmış. Anladın mı? Seni iyi bir kadın yapmamış maalesef. Bu acılar seni çirkinleştirmiş. Neymiş arkadaşlar? Ben <clears throat> demişim ki, şöyle demişim. Arkadaşlar demişim, ben işte Tolga'yı kazanmak istiyorum. Ben işte inşallah parayı ben alırım demişim. 15.000 lira. Ya lanet olsun şu an söyleyeceklerimi bana söylettiriyorsunuz ya. Hani lanet olsun ki 15.000 lira benim için çerez parası, anladın mı? Ya bunu bana söylettin ya, hani gerçekten hani utanıyorum derken ama bu böyle yani, anladın mı? Benim 15.000 liraya ihtiyacım yok. 15.000 lira ne yani, anladın mı? Benim için hiçbir şey değil. 15.000 liraymış bilmem neymiş. Ki zaten hani çok şükür benim orada zaten sevgilimi doldurmaya çalışıyorsunuz ya Tolga'yı. Onunla zaten öncesinde konuştuk. Hatta ekranda da konuştuk. Benim 5 yaptığım hareket bile var. Hem kızlara karşı yaptığım hareket görünmüş, hem onlara, erkeklere yani Tolga'ya karşı yaptığım hareket görünmüş. Ben arkadaşlar iki kişi berabere kaldığında parayı bölüşüyor. Biz parayı falan bile biz Tolga ile öncesinde konuştuk, şunu dedik. Biz dedik beraber birinci olalım. Oraya dedik beraber çıkalım. Şimdi kızlarda şöyle bir mantık var. Kızlar evinde, tamam mı? Şöyle bir mantık var. Ne kadar çok sevmesen de sırayla gidiyorsun. Kendi içimizde olan bir şey bu. Kendi içimizde yapıyoruz bunu. Bir ikinci, üçüncü haftadan sonra ben de aralarına dahil oldum. İlk bireyseldim. Sonrasında sırayla gitmeye başladık. Anladın mı? O haftada Tolga'nın da erkekler evinin de şöyle. Zaten ikiye bölünük gibi Tolga'nın arkadaş grubu var ve onlar kendilerini bir sıraya sokuyor. O hafta orada sıra Tolga'daydı. Sıra da bendeydi. Hatta ben geçen hafta bendeydi. Ben sıramı Yaren'e verdim. Niye? Yaren'in borcu var diye. Çıksın yalan desin. Çıksın yalan desin.
Sıramı ona verdim. Ondan sonraki hafta Tolga ile kesiştiler. Ben diyebilirdim. Arkadaş, Tolga da diyebilirdi. Arkadaşlar ben bu hafta olmak istemiyorum. Ben sıramı işte Cansel'e veriyorum. Çünkü benden sonra Cansel oldu ya. Ayşenur mu oldu? Cansel mi oldu? Ona sıramı veriyorum diyebilirdim mesela. Ama demedim. Çünkü bizim amacımız beraber oraya çıkmaktı. Tek amacımız buydu ve beraber birinci olmaktı. Bu yüzden ben dedim ki kızlara 5-5 hepsini tek tek teyit ettim. Ama orada beni o iftira attıklarında ağzını açıp bir kelime etmediler ya. Bak bir şey söyleyeyim mi? Ben hayatım boyunca hiç kimseden nefret etmedim. Bunu da her zaman söyledim böyle. Nefret etmiyorum, nefret etmiyorum. Ama nefret ettim. Bak nefret ettim ya. Ya bir tanesi mi çıkmaz? Bir tanesi mi çıkmaz ya? Ağzını açıp bir tanesi de demez mi ya? Bu kız bizi teyit etti sonrasında diye. Hiçbiri demedi arkadaşlar. Hiçbiri demedi ya. Hepsine dedim ki bakın. Hatta dedim ki ne eksik ne fazla. Bak 5 verdiniz değil mi? 5 yaptınız değil mi? Tolga'ya da oradan 5 5 5 5. Ne eksik ne fazla diyorum. O da 5 oy çıkarttı. Ve o kadar ya iftiranın da altı biraz dolu olur, anladın mı? Bir malzeme yapıyorsun, bir iddia koyuyorsun ortaya. Bari altı dolu olsun. Benim para ihtiyacım olmadığını çok iyi biliyorsun. Bu insanlar bilmiyor mu bunu? Bu insanlar bunu göremeyecek mi? Hani ne anlatıyorsun? O para hadi 1 trilyon 2 trilyon olsun diyelim, tamam mı? Hadi belki diyeceğim bu iftira ya 15 bin lira para. Attığın iftiranın da biraz şey mantığı olsun yani, anladın mı? Para ihtiyacı var. Yok işte yayınlara çıkıyor, iyilik yapıyormuş. Yok işte çocuklara şunu yapıyormuş, bunu yapıyormuş. Arkadaşlar iyilik yap denize at demişler ya. Sen bir iyiliği yaptıktan sonra bunu gidip söylüyorsan o iyiliği yapmanın hiçbir anlamı yok ki zaten. Benim ne iyiliğimi gördünüz, duydunuz? Gerçekten içinde iyilik olan bir insan çıkıp da ben bu iyiliği yaptım. Ben işte bakın şunları şunu yedirdim, şu çocuklara şu yardım ettim, bunlara bunu yapıyorum demez. Demez ya. Yok yani, bir duruş yok, anladın mı? Bir duruş yok. Burada yayın açmışsın birkaç gün önce. Birkaç gün önce burada yayın açmışsın. Diyorsun ki Aybüke ve Tolga birbirlerini seviyor. Onlar ayrılmazlar. Sen bu kadar da dönek bir kadınsın işte. Bu kadar da dönek bir kadınsın sen işte. Neden? Niye böyle diyorsun? Hani ben edit çıksın diye işte şuna bakış atıyordum. Hani ben işte para istiyordum. Tolga'yla olan parayı ben alayım diyordum. O birinci olma şeyinde işte ben birinci olayım diyordum hani. Hani ben sevmiyordum Tolga'yı, acıyordum ona. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu hani? Niye gidip yayında sen çıkıyorsun diyorsun? Bunlar birbirlerini seviyor şöyle böyle. Söylediğinin arkasında dur, anladın mı? Benim kitlemden korkma. Birazcık cesur ol. Çık konuş biraz.
Korkaksın çünkü. Böylesiniz arkadaşlar. Çıkıyor diyor ki bak bir tanesi var zaten. Oraya gelmiş herkesi tanıyor, tamam mı? Önüne geleni tanıyor, önüne geleni tanıyor. İlişkiden çok anlıyormuş gibi bıdı bıdı bıdı. Herkese bir yorumu var, bir şey var. Tamam yorumun var. Orada yorum yapmaya gelmişsin zaten belli. Sadece yorum yapmaya gelmişsin ama bak altını çiziyorum. Herkesi bıdı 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 eleştiriyorsun. Herkesin arkasından konuşuyorsun, yüzüne gülüyorsun. Ama arkadaşlar bunda şöyle bir şey var. Dünkü bölümde bu yoktu, gösterilmemiş. Ben orada salıncak bölümde <clears throat> Yeliz salıncakta oturuyor. Şeyda karşımda oturuyor. Ben diyorum ki bunlara, Yeliz'e diyorum ki bak diyorum Şeyda senin arkandan konuştu diyorum. Bana diyor ki Yeliz ben diyor bunu biliyorum, bana geldi dışarıda söyledi. Bunlar böyle insanlar. Orada kötü konuşuyorlar. Dışarı çıkıyorlar. Ya kanka ben sana şunu söyledim ya falan, tamam mı, haberin olsun. Hani galada böyle çıkarsa ekrana falan hani bana kötü davranma kafasına. Korkaklar, anladın mı? Cesaretleri yok. Ben orada dedim ki siz dedim böyle insanlarsınız işte dedim. Ben dedim sizin gibi değilim. Olmuyor, ben yapamıyorum. Ben sahte samimiyet yapamıyorum, anladın mı? Yok ikiyüzlülük bilmem ne. Ne ikiyüzlülüğü? İkiyüzlüymüşüm falan. İkiyüzlü olan sizsiniz abi. Sizsiniz. Başından beri de bu böyle. Yani orada, tamam mı? Kötü olduğum insanlar, bazı kötü olduğum insanlar en azından yüzüme yüzüme kötüydü. Yüzüme yüzüme kötüydü yani. Hani sonrasında iyi olmuş olabilirim ama en azından kötülüğünü gösteriyordu. Yüzüme gülmüyordu. Yok sigara almış bana. Vay benim halime arkadaşlar. Vay benim halime ya. Vay benim halime ya. Ben ne kötü durumdaymışım. Ne kadar aciz ve kötü bir durumdaymışım ben. Ay gerçekten hani vallahi sinirden gülüyorum ya. Hani açayım o zaman bak 82 kişi, 82 bin kişi izliyor. Senin kadar kalitesiz bir insan olsam burada sana öyle sağlam giydiririm ki. Öyle sağlam sana burada iftiralar atarım ki biliyor musun? Ve bu yarısı da inanır en az. Ama sen gibi değilim işte. Olanı konuşurum sadece. Senin sevgilin bile bana inandı ya. Seni bir dakika bile sorgulamadı. Neden? Oturup bir düşünsene. En çok sen onunla vakit geçirmedin mi telefonda, mesajlarda? Konuşmuyor muydun geceleri falan hiç? Programda mıydı sadece? Hani aranda bir sevgi bağı yok muydu? Olmadı mı? Hiç olmadı mı? O adam bile niye bir tek bana inandı? Direkt niye bana inandı sadece? Yazık. Vallahi yazık. Ama şu kadarını söyleyeyim mi? Acı gerçeği. Program bittikten 3 ay sonra yoksun. Yoksun. Biliyor musun? Tadını çıkar. Yoksun çünkü. O kadar diyorum. Bak ileri görüşlü bir insanım. Nasıl bazı cadının, bir cadının bir seçenek olduğunu ikinci bölümden söylediysem demek ki ileri görüşlü bir insanım. Tolga'nın ne kadar iyi beyefendi biri olduğunu görüp hissedip onu seçtiysem ve onunla olduysam başından beri öyle öngörülüysem Bana güven. Bana güven. Yoksun. Senin kalitende insanlara sosyal medyada çok az bir yer veriyorlar. Birazcık geliyorlar gündeme. Daha sonra kayboluyorlar, yok oluyorlar. Puf, uçuyor. Bir tanesi orada gelmiş, hiç ilişki yaşayamıyor, hiç biriyle olamıyor, yapamıyor. Yok ben diyor işte şunu şey ettim diyor, ne ettim diyor. Ben diyor şunu şöyle yaptım, böyle yaptım diyor. Benden sonra değeri bindi diyor. Herkes için böyle bir özgüveni var böyle, anladın mı? Herkese karşı bir özgüveni var. Ve böyle kafasındaki isimle olabilitesi olabilecek düşüncesine girdiği insanlara, kızlara karşı böyle bütün savunma mekanizmalarını açıyor, tamam mı? Hiç kendinin farkına varmadan, bir kendine dönüp bir bakmadan, şöyle bir dönüp bir bakmadan konuşuyor. İnsan bir kendisine bakar, anladın mı? İnsan ben kimim der bir. Ben nasıl bir insanım der bir yani. Hani ben burada ne yapıyorum? İlişki tavsiyesi veriyorlar. İlişkiden çok anlıyorlar. İşte yargılıyorlar. Bir şeyler yapıyor. İftira atıyorlar. Kendileri sanki çok mutlu. Arkadaşlar mutsuz insanlar bunları yapar zaten. Gerçekten mutsuz insanlar mutlu insanların ilişkilerini bitirmek ister. Ben her zaman objektif oldum. Her konuda. Ben herkesle karşılıklı olarak tartışmaya girdim. Ve zaten bana bir top gelmediği sürece ben durup dururken kimseye de bir top atmadım. Bu yani bölümleri düzgün taraflarıyla izleyen insanlar benim durup dururken kimseye bulaşmadığımı bilir. Durup dururken laf atmadığımı. Bir şey biraz kaliteli bir yalan olmalı bence. Hani gerçekten kaliteli bir yalan olmalı. Kimin arası iyiyse iyi olmaya başlıyorsa hemen arasını bozayım. Bu kafa bu. Kafa tamamen bu. Ve ağızlarına ne geliyorsa <clears throat> söylüyorlar. Bir de şöyle bir şey var zaten. Madem ben bu kadar kötü biriymişim, bunları niye bu zamana kadar içinize tuttunuz ki? Siz eğer böyle bilgiler olsa sizde, anladın mı? Bunlar gerçek olsa siz bana bunları zaten çoktan yüzüme vurmuştunuz zaten. Bugünü mü beklerdiniz yani? Çoktan vurmuştunuz, anladın mı? Kime neyi anlatıyorsunuz? Yok ben işte iftira atmışım. Zaten arkadaşlar orada herkes her şeyi söylüyor. Herkesin söylediği şey onlarca, onların görüşü %100 doğru. Tamam mı? Boş yere ortaya bir şey atmıyor. Onların görüşleri bu. Ama ben bir şey söyleyince aa iftiracı. Ben iftiracı oluyorum direkt. Allah Allah. Ay yazık ya. Hani gerçekten bak senin sevgilin bile orada zaten. Demek ki o da öyle düşünüyormuş ki direkt hiç sorgu sual direkt. Go, anladın mı? Adam gitti. Neden inandı? Neden bana inandı? Oturup bir düşünsene, benim Erol abiyle öyle bir samimiyetim yok yani. Erol abiyi severim sayarım. O da neden? Tolga'nın hani Tolga'ya abilik yapıyor diye yani. Çünkü Erol abiyle böyle birebir bir şeyim çok fazla yok.
Hani neden bana inansın? Çünkü asıl benim boş konuşmayacağımı biliyor. Çünkü ben boş konuşmuyorum. Ben konuşmuyorum bile ya. Hani orada kritik oluyor, bir şey oluyor. Ben ağzımı bile açmıyorum biliyor musunuz? Hani bulaşmasınlar ya, yeter ki bir sussunlar diye. Çünkü ben onun neyine yorum yapayım? Ya ilişki yok ortada, bir şey yok. Hani onların ben neyine yorum yapayım?